Canlar merhabalar. Bugün var ya senin için çok güzel, muhteşem, canavar gibi bir çorba yapacağım. Mercimek çorbası. Bak bunu seyredenler var ya diyecekler ki Vedat kesinlikle bana yapar mısın? Bir yoğurt yaptım, tarifini verdim. Tabii yaparken de arkadaşlar seyretti. Telefonlarım durmadı. Ya Vedat ne olur bize de yap dediler ya. <laughs> Vallahi İnşallah bu dinleyenler <laughs> bana yap demezler. Ama canavar gibi olacak. Hadi hiç durmuyoruz ha. Hadi başlıyoruz. Hadi iyi seyirler diliyorum. Öncelikle ocağımın altını açıyorum. Tabii kısık olacak, haberiniz olsun. Çok az. Böyle biraz zeytinyağı veya yağ da atabilirsiniz. Tereyağı atabilirsiniz. Hiç fark etmez. Böyle karıştırın. Ondan sonra tahta kaşığım nerede benim? Ondan sonra soğan atıyorum ben. Bak soğanları da ne kadar güzel dilimledim. Gördünüz değil mi ya? Benim anam görse var ya der ki Vedat Vedat der. Altını çok az açabiliriz. Tabii bunun yanında sıcak suyumuz da kaynıyor, haberiniz olsun. Daha sonra bu ısı, yağ kızardıktan sonra kısığa getireceğiz. Aman ha, gözünü seveyim. Da böyle karıştırın. Dibi yanmasın. Daha sonra sarımsak var. Bakın sarımsak. Soğan attım. Sarımsağı da atıyorum içine. Sarımsağı atarken yanında patatesim var. Bak güzel doğramış mıyım? Ama güzel değil mi ya? Böyle karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırırken havuç doğramıştım. İçine havuç atıyorum. Tabii bunlar kaç kişilik yaptığınıza bağlı. En başına söylüyorum. Bakın kızarmaya başladı. Böyle karıştırın. Dibi tutmasın. Daha sonra anam beni döver. <laughs> Bakın daha sonra kırmızı biber. Kırmızı biber tadı çok lezzetli. Lezzet veriyor, haberiniz olsun. Yeşil biber de koydum da o kadar lezzet vermiyordu. Ben daha sonra kırmızı bibere döndüm. Lezzeti harika oluyor. Kırmızı biber de attım ben içine. Böyle karıştırın ki dibi yanmasın.
İçine göz kararı kadar kırmızı biber atıyorum ben içine. Çok az karabiber atıyorum. Isot olmazsa olmaz. En lezzetli baharatların bir tanesi. Tat verir, lezzet verir. Bütün yemeklere kullanılır ama çorba mükemmel oluyor. Bir de mercimekse of! Bakın isot da attım içine. Tabi iyice kızarması gerekiyor. Dibine tutmasın ha. Böyle ara sıra karıştırın. Salçamı daha önce sulandırdım. Bir kaşık ya da yarım kaşık olabilir ama ben bir kaşık atıyorum. Tadı, lezzeti daha güzel oluyor. Daha sonra salçamı döküyorum. Sesi duyuyorsunuz değil mi ya? Lezzet ben buradayım diyor. Canlar. Aman kırılmasın. İyice karıştırın böyle. Şimdi bu çorbaların var ya, sağlık yönünden faydası, bir de tadı lezzeti mükemmel oluyor. Elimdeki nedir? Tahmin edin. Hadi nedir? Söyleyin. Kemik suyu. Kemik suyu alın, kaynatın <clears throat> beş altı saat veya satın da alabilirsin ama en güzel sağlıklı olan alıp kaynatmak. Kemik suyunu içine atıyorsunuz. Bunu erimesini bekliyorum şimdi. Böyle de biraz karıştırayım. Tabii tuzumuz olmazsa olmaz. Tuz neredesin ya? Aa, tuzumu da buldum. Canavar gibi tuz. Tuzu fazla atmayın, az da kısmayın. Tam göz kararı olsun. Bak ben bir ufak bir kaşık tuz atıyorum. Daha sonra karıştırıyoruz. Merceği, mercimeği yıkamıştım. İçine mercimeği katıyorum. Bu da tamamdır. Yine karıştırmaya devam ediyorum. Ana ne kadar lezzetli bir şeye benziyor.
Devam ediyorum. Suyu kaynatmıştım ya. O kaynattığım suyu göz kararı kadar olacak, tamam mı? Kaşığının, bu kaşığın ucunu geçmeyecek. Üst ucunu geçmeyecek. Zaten göz kararını verdiğiniz zaman sıkıntı yok. Çok fazla olmasın. Tadı lezzeti gider, haberiniz olsun. Az olursa da yanar, dibi yanar. O da lezzetli olmaz. Suyu kattıktan sonra yine bir karıştırıyorum. Daha sonra biraz kendi kendine iyice kaynasın. Bırakın rahatlasın. Şimdi çorbam kaynadı benim. Çorba kaynadıktan sonra söndürüyorum altını. Biraz soğumasını bekleyeceğim ama çok soğuk olmayacak, haberiniz olsun. Ondan sonra da blender robottan geçireceğim. Çorbayı dinlendirmeye bırakmıştım ya. Şimdi de robottan geçireceğim. Çorba var ya, şaka maka da ben yaptığım için söylemiyorum. Ciddi söylüyorum. Tadına da baktım. Mükemmel, muhteşem ya. Baksanıza ya. Gel de çorbayı içme, yanına yat. <laughs> Tabii yanına yat derken uyuma. İç yani. Bir de yanında böyle güzel bir limon. Mükemmel olur. Muhteşem olurdu değil mi? Sizlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Görüşürüz. Sevgiler, saygılar, canlar. Böyle sıkayım. Uf, canavar gibi oldu ya.